Üç harflere inanıyor musun dayıcım?
Hayır, inanmıyorum.
Peki <laughs> sen kaç harflere inanıyorsun dayı? Sen üç harflere inandığına göre dayıcım, üç harfler seni görse acaba inanırlar mı sana?
Sen onu bile.
Onlar ne dedi yani?
Dayı şu an orası düz değil mi? Düz mü yuvarlak?
Düz, düz.
Düz. O zaman dayı dünya.
Düz.
Dayımın çünkü ne zamana kadar vakti var kendi söyledi az önce.
Yatsı namazı.
Sence köpek bulunan eve melek girer mi yoksa girmez mi?
Girer, girer. Melek de girer. Hepsi, şeytan da girer. Hepsi girer.
Dayıcım en son ne zaman sarktı?
Ne yaptı?
Dayıcım en son ne zaman sarktı? Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Dayılara ilginç sorular soracağız. İlginç cevaplar bekliyoruz. İzleyelim, görelim. Dayıcım hoş geldin öncelikle. Seni tanıyalım istersen.
Mehmet Ay.
NASA geçen günlerde şöyle bir şey açıkladı. Dedi ki dünya düzdür. Dünyanın düz olduğunu açıkladı. Sunduğu şeyde de şunu söyledi. Ben mesela şu an kalktığım ve zıpladığım zaman aynı yere düşüyorum. O zaman dedi ki dünya düz. Sen dedi dünya dönseydi ve yuvarlak olsaydı farklı bir yere düşerdin.
Evet doğru, farklı bir yere düşerdik.
Değil mi? Farklı bir yere düşerdik. Doğru. Artı şöyle bir şey. Bakıyorum dayı, bakıyorum, önüme bakıyorum. Dayı şu an orası düz değil mi? Düz mü yuvarlak?
Düz, düz.
Düz. O zaman dayı dünya düz.
Düz.
Şimdi dayı zamanın var mı? 2 dakika daha. Dayıcım 4 tane büyük meleği sayar mısın?
Vallahi <laughs> sayamıyorum.
3 harflere inanıyor musun dayıcım?
Ya inanıyorum yani de fazla bilgim yok.
Peki sen 3 harflere inandığına göre dayıcım, 3 harfler seni görse acaba inanırlar mı sana?
Sen onu bile. Onu bile.
Peki dayıcım Azrail'i bilir misin? 4 tane büyük melekten biridir Azrail. Hiç duydun mu da Azrail?
Duyduğum ya canımızı alacak yani.
Canını alacak. O yüzden biliyorsun Azrail'i. Peki şöyle bir şey dayıcım. Dedin ki bana 4 tane büyük meleğe inanıyorsun. Ve hocalar şunu söylüyor. Sürekli şu argümanla geliyorlar. Azrail bir melekse. Hocalar diyor ki köpek bulunan eve melek girmez. Duydun mu bunu hiç?
Duydum, duydum.
Peki Azrail bir melek değil mi dayıcım?
Melek.
O zaman dayıcım sen ne yap biliyor musun evine? Ne yapacaksın?
Köpek bırakalım can gitmesin.
NASA bunu geçen gün açıkladı.
Hı hı.
Dedi ki dünya düzdür.
Hı.
Nasıl bir argümanla geldi? Sen yere, ben zıpladığımda aynı yere düşüyorum.
Hı hı.
Mantıken dünya yuvarlak olsaydı ben ne yapardım? Başka bir yere düşmez miydim?
Kayıp giderdim diyeceğim değil mi?
Değil mi? Kayıp giderdim. Şu an mesela bak, bakıyoruz dayı. Bak dayı mesela arkaya bak. Dümdüz değil mi?
Evet.
Düz.
Düz.
O zaman dünya ne?
Evet.
Dünya?
Dünya.
Dünya düz değil mi?
Düz. Evet.
Mahmut dayım çok sevdim seni, bir soru daha soracağım sana. Zamanın var değil mi dayı?
Yatsı namazına kadar.
Yatsı namazına kadar dayımın zamanı var. Dayı şöyle bir şey.
Hı hı.
Biliyorsun normal doğum var.
Evet.
Yani normal doğan bebekler var. Sezeryan doğan bebekler var. Bir de tüp bebek diye bir algı var.
Evet.
Şöyle bir şey soracağım ben sana şimdi. Zor bir soru değil. Tüp bebek daha az mı yakıyor? Daha az mı yiyor acaba? Tüp bebek yani arabaya tüp taktığımız zaman ne oluyor?
Az yakıyor değil mi?
Evet.
Ama şöyle bir şey. Bu tüp bebek de acaba az yakan bebek mi? Yani çok yakmıyor mu? Mantıken öyle olmaz mı?
Bence olmaz.
Neden? Peki tüp bebek nedir sence? Tüp bebek nedir biliyor musun?
Bir aşağı yukarı biliyorum.
Tamam, aşağı yukarı ne kadar biliyorsun? Aşağı mı yukarı mı?
Ya işte
<laughs>
öbürlerine bakarak bence daha böyle ağırlık basan.
Ağırlık basan bebek.
Evet.
Anladım. Tüp bebek daha sağlam bebek. <laughs> Anladım. Bir de sana şöyle bir şey soracağım. Üç harflere inanıyor musun dayıcım?
Hayır, inanmıyorum.
Peki <laughs> sen kaç harflere inanıyorsun dayı?
Vallahi ben 29'a inanıyorum.
<laughs> Dayı sen üç harflere inanmıyorsun. Bir gülmek geldi dayı, kusura bakma. Dayı sen üç harflere inanmıyorsan kaç harflere inanıyorsun?
Dedim ya, 29 harflere inanıyorum.
<laughs> Tamam. Bu 29 harfi biraz açabilir misin dayıcım bana?
Şimdi battık. Karaya battık şimdi.
Öyle mi?
Aha.
Yani 29 harf senin için 29 harf olarak kalıyor.
Evet.
Sen ama 3 harflere inanmıyorsun. Doğru mudur?
Ya doğrudur, doğrudur.
Doğru. Doğrudur. Dayımın çünkü ne zamana kadar vakti var kendi söyledi az önce.
Yatsı namazına kadar.
Yatsı namazına kadar vakti var. Ben bu dayıya bulmuşken sorarım.
Evire çevire şöyle istediğin gibi.
Dayı şimdi bak dayı sen elbet büyük babasındır, dedesindir illaki. Torun var mı? Soralım.
Var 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 var.
Tamam. Şimdi dayı sonuçta benim yok.
Şimdi sadece isimlerini sorma torunların, onlara
Benim annemin annesine ben anneanne diyorum değil mi? O zaman ben sana niye baba baba demiyorum dayı? Ben sana dede değil de baba baba demem lazım değil mi?
koca baba demen gerekiyor.
Koca baba, büyük baba.
Ha, büyük baba.
Peki ben sana bundan sonra baba baba diyebilir miyim? Seni gördüğüm zaman ben buralardayım dayı. İstediğin zaman geldiğin zaman
Sen bana diyebilirsin de ama
sana o zaman ben bundan sonra dayı baba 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 diyorum. Olur mu?
olur olur.
Şimdi zor bir soru soruyorum.
Ay.
Eğer Pinokyo şimdi burnum uzayacak derse ve burnu uzamazsa yalan söylemiş olur ve burnunun uzaması gerekir. Ama burnu uzarsa doğruyu söylemiş olur ve bu yüzden burnunun uzamaması gerekir. Dayı Pinokyo'nun burnu uzamalı mı yoksa uzamamalı mı? Dayı senin arada burnun uzuyor mu?
Ya ben şimdi bir soruyu anlayamadım ama bu şimdi şöyle bir şey. Ben şimdi sana söyleyeceğim. Kara atı, kara atısa kara köstekle köstekledim ve kösteklemekten geleyim. Sen ne anladın bundan?
Dayı şu an
Ha.
dayı ben bilemedim bunu. Sen bana bunu...
Ben de bilemedim.
Ben de bilemedim dayı.
<laughs> Ya ben de bilemedim.
Şu an dayıyla biz kaç kaç olduk? 1-1 olduk değil mi? Şu an 1-1'iz. Üşümüyorsun değil mi dayı?
Yok, bir duble attım şimdi şunu.
Köpek bulunan eve melek girmezmiş diye bir şey var ha, dayı.
Ha. Hocalarımız öyle diyor.
Köpek bulunan eve melek girmezmiş.
Ya.
Azrail de bir melek değil mi dayı?
Azrail'den melek olur mu?
Azrail de bir melek değil mi? 4 melekten biri. 4 melekten birisi. Dayı 4 tane büyük meleği sayar mısın?
Şimdi sayamayacağım.
İsrafil. Kopya veriyorum.
Evet.
Mikail.
Mikail doğru.
Cebrail.
Cebrail, azrail.
Bir de Azrail.
Bak onu da söyleyeyim.
<laughs> Azrail. Niye biliyorsun onu?
İyiye gelmiyor. Gitti yere iyiye gitmiyor.
İyiye gitmiyor değil mi?
Ha, illa bir can alacak.
Şimdi sen gitsen evini köpeklerle doldursan.
Ha.
Dayıcım ölümsüz mü olursun acaba? Melek girmezmiş. Bunu ne diyor? Hoca dedi. Sana da demiştir elbet. Duymuşsundur sen de. Yanlış mı?
Evet, evet.
E peki o zaman Azrail de bir melek değil miydi?
Babam derdi ki köpek olan evde, hanede melekler giymez.
Evet. O zaman Azrail girmeyecek. Sen ölümsüzsün dayı. Bir köpek al eve devam. Peki dayıcım hazır ölüm demişken ölümden korkuyor musun dayıcım?
Hiç. Hiç korkmuyorum.
Hiç korkmazsın.
Korkmuyorum.
Peki kendini ölüme hazır hissediyor musun? Bunu da sorayım.
Her dakika bekliyorum.
Yani sen şöyle bir şey ölüme hazır hissediyorsun kendini öyle mi?
Hayırlısını. Evet, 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 evet.
Anladım. Seni tanıyalım önce.
Emekli öğretmen Mehmet Esen.
Dayıcım 4 tane büyük meleği say.
4 tane.
4 tane büyük meleği sayabilir misin dayıcım?
Ya ben meleğe şuna bunu anlamam da ama sayayım. Cebrail'i diyeceksiniz.
Tamam.
Onlar şey değil, Azrail.
Cebrail, Azrail,
Azrail, Mikail, Mikail, öbürkü de
Mikail. Dördüncü. Bunu genelde ne derse kimse aklına gelmiyor kimsenin. Dayıcım sura ilişki <laughs> görsem tanırım diyorsun ya.
ilişkimiz yok. Ha.
Görsem tanırım.
Görsen tanırım ya.
<laughs> <laughs> Görsem tanırım. Sinirin indi değil mi?
İndi, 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 indi.
Tamam, normale indik. Yaşları güldürmeye geldik biz. Yaşları güldürüyoruz. Dayıcım diğeri İsrafil'de. Ve hocalarımız diyor ki, bazı hocalarımız televizyonda da biliyorsun bu hocalarımızı. Diyor ki köpek bulunan eve melek girmez.
Ya benim en çok zaten bu dini o hale getirdiler ki yani insanları benim Müslümanım demekten korkar hale geldi insanlar yani. Hele şeyde ya bu ne alakası var? O da Allah'ın yaratığı değil mi? Niye? Niye melek girmiyormuş ki? Melek ne istiyormuş köpekten? Köpek meleğe ne yapacakmış yani?
Peki sence köpek bulunan eve melek girer mi yoksa girmez mi?
Evet. Girer, girer. Melek de girer. Hepsi, şeytan da girer. Hepsi girer.
Dayıcım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Güzel.
Geçtiğimiz günlerde NASA nedir biliyor musunuz?
Maalesef.
Tamam. NASA şunu açıkladı. Dedi ki NASA uzay üssü, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ve dedi ki dünya düzdür.
Olabilir.
Olabilir. Tamam. Dünya sence düz müdür?
Bilemem.
Tamam. Bak şimdi sana özetliyorum. Şimdi bak ben buradayım. Ben zıpladım indim.
Evet.
Dedi ki dünya yuvarlak olsaydı sen aynı yere düşmezdin zaten dedi.
Ha, düz olduğu için
Aynı yere düşüyormuşum ben. Doğru mudur sence?
olabilir.
Olabilir. Peki şöyle bir soru soracağım. 4 tane büyük melek var. Bunları sayabilir misin?
Dört ay yok.
Kaç tane var melek? 4 tane değil mi? Hiç sen Azrail'i duymadın mı dayıcım?
Bilmem. Yok.
Azrail'i duymadın öyle mi?
Evet.
Peki Mikail'i duydun mu?
Evet.
Biliyor musun bilmiyor musun?
Bilmiyorum ama.
Bilmiyorsun.
Duydum.
Ama görsen tanırsın değil mi?
Olabilir.
Olabilir. Tamam, peki şöyle bir şey. Ben sana 4 tane büyük meleği sayayım. Tamam. Azrail, Mikail, İsrafil ve Cebrail.
Evet.
Ve hocalarımız, bazı hocalarımız şunu söylüyor. Diyorlar ki köpek olan eve melek girmez. Sence köpek bulunan eve melek girer mi yoksa girmez mi dayıcığım?
Girmez.
Girmez.
Evet, giremez.
Öyle mi? Peki şöyle bir şey. Şimdi Azrail canını almaya geldiğinde Azrail bir melek miydi?
Yok.
Azrail 4 tane büyük melekti az önce.
Olmaması lazım.
Tamam.
Canını almaya geliyor.
Tamam. Peki bir şey daha soracağım. Tamam, senin bu soruda kafan karıştı. Ben kabul ediyorum. Dayıcım en son ne zaman sarktı?
Ne yaptı?
Dayıcım en son ne zaman sarktı?
Onu öyle cevaplayamam ben.
Nasıl cevaplarsın dayıcım?
Her zaman
En son ne zaman sarktı?
ne zaman kalktı diyecekse
<laughs> Peki tamam dayıcım. Soruyu değiştiriyoruz arkadaşlar. Şu an en son dayıcım en son ne zaman kalktı?
<laughs> her zaman.
<laughs> Dayıcım <laughs> hep kalkık galiba.
Evet.
<laughs> Hep mi kalkık? <laughs> Hiç inmiyor mu?
<laughs> Bilmiyor.
Hiç inmiyor mu?
<laughs> Bilmiyor.
<laughs> Neden inmiyor?
Allah sen cezanı versin.
Gel bir indirelim. Dayıcım gel buraya, niye gel?